Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'la ikili ilişkiler nasıl? Zaman zaman görüştüğünüzü görüyoruz, duyuyoruz basından.
Duyuyorsunuz, görüyorsunuz.
Bir de hocam yeni görev vereceğiz diye bir ifade kullandınız Sayın Başbakan'a.
Evet, tabii.
Yani nasıl bir görev vereceksiniz hocam Sayın Erdoğan'a?
Evet, şimdi tabii bunlar bildiğiniz gibi bizim evlatlarımız. Abdullah Bey bizim bakanımız, Tayyip Bey Gençlik Kolu Başkanımız, ilçe başkanımız, İstanbul Belediye Başkanımız, yıllarca beraber çalıştığımız evlatlarımız. Bunlar iyi niyetli insanlar. Hiçbir zaman bilerek Türkiye'ye kötülük yapmazlar. Kendilerine her zamanki sevgim bakidir. Onların da beni aynı şekilde sevdiklerinden eminim. Beşeri münasebetlerimiz her zaman sevgi esasına dayanarak devam ede gelmiştir. Bayramlarda, kandillerde birbirlerimizi, kandillerini tebrik ederiz, kucaklaşırız, hayırlı muvaffakiyetler dileriz. Ancak bunların takip ettikleri politikalar demin söylediğim gibi yeterli değil. Dünya Siyonizmi kendi planlarını yürütmek bakımından bunların gelmesini uygun gördüğü için bunları getirdi. Çeşitli etkenlerle. Bunların farkında olması şart değil. Bunları getirdi ve bunlar vasıtasıyla kendi planlarını yürütmek için çalışıyor. Şimdi bunlar geldiler, heveslerinden dolayı bu işi biz de yaparız dediler. Ben bunlara işe başlarken televizyonda nasihat ettim. Dedim bak ben sizin hocanızım. Bütçeniz 50 milyar dolar, 100 milyar dolar daha 54. hükümetteki gibi vergisiz, zamsız, borçsuz bulacaksınız. Yoksa Türkiye'yi idare edemezsiniz. Eğer borca batarsanız içinden çıkamazsınız. Nasihatımı dinlemediler. Dedim ki bak tembih de ettim. Siz efendim biz 54. hükümetin bakanıyız. Bunları zaten yaptık gene yaparız. Zannederseniz size şunu hatırlatayım. Siz 54. hükümetin bakanısınız. Bakardınız ama göremezdiniz. Ben sizi bilirim. Bakan olmak başka, görmek başka. Onun için nasihat dinleyin ve Türkiye'ye borç batağına sokmayın. Tam tersine Türkiye'yi borç batağına soktular. Demin söyledim, 7-8 tane bakımdan, kriterler bakımından Türkiye iyi gitmiyor.
Evet hocam.
Şimdi bu durum karşısında aferin çocuklar yapıyorsun dersem ben vatanıma karşı vazifemi yapmamış olurum. O sebepten dolayıdır ki onları mutlaka hatalarını göstermek, nasihat etmek mecburiyetindeyim. 8 sene bunu yaptım. Fakat bunlardan istenen sonucu alamadım. Çünkü bu iş Allah vergisi. Bir insan lider olamaz. Lider olarak doğar. Demin söyledim. Bilginiz olacak, tecrübeniz olacak, hidayet, feraset, dirayetiniz olacak, şuurunuz olacak ve vizyonunuz olacak. Bunlar olmazsa istediğiniz kadar iyi niyete çalışın. Böyle tarihin en büyük devletin mirasçısı bir ülkeyi yönetemezsiniz, başarılı olamazsınız. Şimdi 8 sene bunları bu şekilde tavsiye etmek suretiyle desteklemeye çalıştık. Böyle olunca şimdi değiştirmek gerekiyor. Değiştirip ne yapacağız? Bunlar bizim evlatlarımız. Bunların işe yarayacakları sahalar var. O sahalarda kendilerinden istifade edeceğiz. Abdullah'ı da çok severim. Tayyip'i de çok severim. Kendilerinin yapacakları çok faydalı hizmetler de vardır. Mesela Abdullah'ı Birleşmiş Milletler'e başkan yapalım. Ama Türkiye'nin politikasını milli görüşe göre tanzim edip yürütelim.
Başbakan'a ne görev vereceksiniz hocam?
Başbakanın da alacağı çok görevler var. Onu da Avrupa Birliği Başkanı yapalım. Çok meraklı Avrupa Birliği.